Hata yaptın. Biz ilişkimizi gizli saklı sürdürebilirdik. Hem babana neden meydan okuyorsun ki? Baştan kaybedeceğin savaşa neden giriyorsun?
Çünkü seni seviyorum. Kendimi bildim bileli hep ben seni sevdim.
Ben de seni seviyorum. Hatta kendimden bile fazla seviyorum. Ama benim yüzümden her şeyi kaybedeceksin diye korkuyorum.
Artık ne olacaksa olsun. Her şeyi göze aldım ben. Artık ne babama ne de Arzu'ya güç için, para için boyun eğmek istemiyorum. Ya cebinde parası olmayan insanlar bile sokakta benden çok daha mutlular eminim.
Hayır, buna müsaade etmeyeceğim. O şirkette herkesten fazla senin emeğin var, anladın mı? Hem her şeyi Arzu'ya bırakıp sefil gibi bir hayat mı yaşamak istiyorsun? Bak, oyunu kuralına göre oynayacaksın. Anlıyor musun beni?